Bedel ödendi TikTokçular.
Çekiyor mu?
Oo, o kadar değil, uzun değil ha.
Hop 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 hop, temas yok.
Ağırlığını bil.
Unuttum. Girişi harbiden unuttum. Uzun zamandır yapmaya yapmaya insan köreliyormuş. Saçlarım, saçlarım bile kötü oldu, millet fark edecek. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dominik'teyiz. Gördüğünüz üzere Dominik'te üç yüz altmış dereceyle video. Bir sürü YouTuber'lar var yanımda. Neyse şaka maka bir yana. Çok uzatmadan şöyle bir bahçede bir turlayalım be, özlemişsinizdir. Özleyenler vardır. Şu baksana yol nasıl kapanmış. İlk başladığımızda ne diyorduk? Şuraya bak, ağaç nereye gelmiş. Burayı şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan. Baksana yarım kaldı. Mutluyuz, huzurluyuz, köyümüzdeyiz, evimizdeyiz. Her şey güzel olacak İnşallah. Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özledin mi videoyu, bir konuş millete.
Ne konuşacağım Mehmet?
Sonra millet diyor baban hastalandı mı, yaşlı mı, enerjisi yok, ne oldu, düştü.
Ne? Sıcak çarptı babamı desen de.
Babamız <laughs>
Güneş Antalya'nın sıcağı çarptı kırk dört derece dayım.
Baban, baban artık videolarda olmak istemiyor mu, morali bozuk diyorlar.
Yo Allah aşkına niye moralim bozuk olacak?
Keyfi yok mu diyorlar. Babana para vermiyor musun diyorlar videolarda oynaması.
Parayla benim işim olmaz.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz başlıktan da gördüğünüz üzere babamla burayı inceleyeceğiz.
Kim bilir?
Hep istiyordunuz inceleme videosu.
Neyi inceleyeceğiz buranın?
Babamla burayı inceleyeceğiz.
Neyini inceleyeceğiz şimdi?
İşte burada bilgisayarım var. İşte bilgisayarımı on beş bin liraya aldım. Hoparlörüm var. Hoparlörüm sponsor. Şampanya var. Annem hediye etti. Böyle.
Hadi lan hadi. Anan şampanya mı hediyedir manyak ya bak.
Böyle videolar. Mouse var. Babam aldı.
Fare değil mi bu?
Hadi sen bir incele. Şöyle bakalım neler var. Burada da
Burada yayın yapıyorduk be.
ne yayın yapardık be senle burada. Harbiden.
Vallahi.
Spreyler var.
Bu
Ne bacanak bu? Kağıtlar var. Fal kartı gibi böyle pişti kağıdı gibi kağıtlar var. Duvar spreyleri gibi böyle spreyler var.
yapıştı mı?
Böyle benim kolumda dövmeler var. Babamla da olacak şimdi.
Nasıl olacak? Ben dövme yaptıramam ki.
Yaptıracağız.
Ben dövmeye karşıyım Mehmet be.
Geçici.
Ne kadar süreyle geçecek?
Hemen geçecek. Sileceğiz, duşa gireceğiz, geçecek.
Tamam, niye yapacağız ama?
Dövme yapacağız.
Niye niye?
Annemin de yanına ineceğiz. Özlendi.
Anana göstereceğiz.
Şov yapacağım. Kas böyle. Annemi kızdıracağız.
Ama deliriyordu, sinirleniyor dövmeye.
Şunu bir açsana, senin vardır yanında kesici aletin. Yapıyoruz değil mi? E, kolay ikna oldu bu.
Yaptı, geçişse bak ha. Geçişse vallahi ben geçişse öyle yaparım.
Geçici. Geçici.
Yemin ediyorum geçici değilse bıçağı sokarım götüne.
Yemin etmeyelim de geçici. Vücudun her yerine. Ben Özel dövmeler hazırlattım.
Nasıl her yerine? Götüme de mi yapacaksın amına vücudu yere sikerim valla.
Götüne değil, hayır götüne değil.
Tut şunu kapağı açayım da kal.
Dövmeleri görürsünüz. Şöyle bakalım. Delimine dövmesi var. Delimine dövmesi yaptırır mısın?
Hani bakalım lan nasıl bir şey bu? Benzeme ne ya?
Vallahi Bilal Sonses. Yani bir baba neden delimine ya da neden Bilal Sonses dövmesi yaptırır? Şöyle Bilal Sonses'in fotoğrafı gelsin, yana koy kuzen.
Emrah e, e, Emrah gibi duruyor boyum komple.
<laughs>
<laughs> Küçük Emrah gibi oğlum bu.
Şöyle annem, annem dövmesi kalbinin üstüne yapacağız. En sevdiğin dövme.
O kim lan?
Hayatım boyunca da bunu gerçek yaptır, kalıcı yaptırmak isteyebilirsin bu dövmeyi.
Kim o kim?
Bunu harbiden kalbinin üstüne kalıcı yaptırmak isteyebilirsin.
Lan kim o diyeyim ha? Top sakal.
Firi.
Yok çarpsa.
Ben ulan ben. Kalbin üstüne şurada şöyle ben olmak isterdim yani.
Ya ne ama ne? Ya ben de öyle kalıcı dövme yapmam. Git.
Arkadaşlar burası çok sıcak ve klima bozuk. Klimayı yaptıracaktık. Pahalı dediler. Aşağıya geçiyoruz.
Kapat.
Bir yapalım bakalım. Çok küfürlü konuşuyor baban.
Bunu.
Küfür istemiyoruz diyorlar.
Anası. O zaman ben video çekmem.
Nasıl?
Küfürlük ben.
Böyle bunca yıl çek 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 buraya kadar milleti alıştır.
Ben o zaman çekmem ben.
Şimdi hem üç ay atmıyoruz, beş ay atmıyoruz.
Ben bir sen ben ben sen video için amına koydum ki ağzımı tut bantlayacağım.
Şimdi çekmiyorum.
O zaman sen de oraya şey go, V I P go.
Et bakayım koyacağım.
Nasıl edeceksin?
Küfür et bir.
Amına kodumun oğlu. Ananı sikerim valla.
Bu kadar ağır küfür edilir mi ya?
Go, V I P, V I P go.
Tüh, buna koymuyorum lan. Buna bip de koymuyorum. Millet yüzünü görsün. Bakın işte arkadaşlar, bu adam küfürbaz.
Ben
Benim babam küfürbaz. Var bu kanalda küfür.
ben o bu diye ben kendimi şeyde dizginleyemem. Ben içimden geldiğimi söverim sikerim. Bana karışma. Çekmezsen çekme video beni sövüyor diye. Ben gidiyorum.
Seç dövmelerini seç.
Evet çıkıyor değil mi bak, gerçek değil mi bak. O zaman var sövme bile kurtarmaz, bıçaklarım yemin ediyorum.
Çıkıyor. Çıkıyor, dövmelerini seç abi. Şöyle Kemal Atatürk.
Gezegende.
Bir tane Kemal Atatürk olsun.
Tamam.
Şuralarına bedel yapalım.
Dur yavaş. Bunu karıştırmasana.
Şuraya abime.
Dur ya yavaş. Dur lan bir. Derimi sıyıracaksın yavaş.
Bu nasıl yapılıyor lan?
Bilmeyen ha. Evet bilmeyen ne yapıyorsun lan? Yanlış bir şey yaparsın da.
Nasıl yapılıyor lan bu? Bedel Emrullah Sürmeli. <laughs>
Dur ya yavaş vur lan bir.
Sıkıyorum.
Çalkalı iyice. Aha. Oğlum pis kokuyor bu ya.
Acıdı mı? Acımıyor değil mi? Dövme yaptırmak acımaz.
Böyle ne alacak?
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim.
Bedel ödendi TikTokçular.
Tik tak tik tak.
<laughs> Hadi başlıyoruz koluna.
Hadi.
Video çekmeyi özledim. Sakallarım, makallarım, saçlarım uzadı. Saçım yandı mandı. Moralim bozuldu, psikolojim bozuldu. Düştüm, çıktık, kalktık.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet Biscolata.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Yani aa bunu yap şunu yap demeyeceğim. Yorum atın, like atın demeyeceğim. İçinizden geliyorsa baba, bizi izlerken keyif alıyorsanız, azıcık da mutlu oluyorsanız beğen geç be.
Çıkarıyorum.
Lan oğlum lan.
Eee? Yere.
<laughs> Dur ya.
Bacağıma yapmayacağım.
Şu adam, şu adam <laughs> için beğen lan.
Yürü.
Evet, ilk dövmemiz geliyor. Annemi göğsüne bir yapam ya. Annemi şurana çakıyorum.
Onun diğer tarafı kalbin.
Bunu yap lan.
Kalbinin üstü.
Kalbi orada mı?
Kalbim benim sağ tarafta mı?
Ne bileyim ben. Senin, sen az değişik bir adamsın. <laughs>
Lan bir cimin üstüne ne yapıştırıyor? Amına kodum sakarı.
Düzgün konuş lan. Yüzüne sıkar atarım valla sprey.
Vallahi sikerim vallahi bak. Gerçekten vallahi bak eğer böyle yapıyorsan yap bilmekse. Buz güvende ya. Pis kokuyor sıra amına kodum ağzımın yanına sıkıyor ya. Ya evet vallahi dört kıl var vallahi yoluyorsun ya. Of.
Oo. Dövmeler şaka maka harbiden iyi. Ya, harbiden iyi.
Vallahi ben göremem ki.
Anamın bir su bidonunu çıkartamamışız. O da benim hatam. Şişir göbeğini. Voo! <laughs> Kardeş geliyor. Ne demiş Bilal Son Ses? Düştüm yoktular. Sözde dosttular. Ziyanı yok. Olma sende. Hadi selamun aleyküm.
Lisede bir kız sevdim diyor <laughs> Bilal. Yani ger gerçekten sevmiştim diyor.
Nereye yapıştırıyorum? Koluna. Evet.
Bilal öyle diyor anlatıyor. Hikayesi var şey. Düzgün yapmadı yani dersen.
Niye?
Tabi buruşuk yapıyorsun sen gerdirmen ki ya.
E sıkacağım, yine aynısı gözükecek.
Lan ortasından tutsan o şuradan bir.
Hop.
Anam anam of. Öf. Oğlum bayağı acı diyor gene lan.
Aylar sonra yaptığımız videoya bak ya.
He? Bugün
Oğlunu kalbinin üstüne be, kalbinin üstüne.
arkama yargınımı yap.
Gö kimse gör.
Kene, kene gibi emiyor zaten amına koyayım. Orada dursun arkamda.
Nankörlük etme lan.
Sırtını.
<laughs>
Sırtımdan bir iğne amına koyayım. Dövme gidip sırtıma yapacağım. Lan arkama yapıştırdın sen niye önüme yapıştırdın?
Kalp.
Dur var ya kalbim orada değil benim ya.
<laughs>
Allah ikiye bora kalp diyor.
İnsanlar küfür istemiyor artık.
Küfür istemez ben video çekmeyeyim o zaman. Kapat. Kapat.
İnsanlar küfür istemiyor.
Tamam ben çekmem video o zaman ya.
Bunu belirteyim.
Tamam.
İkinci bir husus.
He.
Ben tatile gideceğim, bana para lazım. Para ayarla. Bu konuyu geçiyorum. Bunu onaylandı sayıyorum hemen. Üçüncü husus. Bu dövmeler. Şakam yok.
Ona bile bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey mi?
Bir şey söyleyeceğim. Dinlemiyorsun. Bu dövmeler şakam yok. sekiz ila on gün arası sende.
Yemin et. Sövme değil o zaman hem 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 söver hem vara dayağı yersin.
Şunu da hemen aceleyle yapıştırayım.
Yemin ediyorum bak. Hem söverim hem dayağı yersin.
Yarın ben bir şey için yemin edeceğim. Babam yemin ederim yarın dalmaya gidiyor arkadaşlarıyla birlikte.
Ben sana oraya gitme öyle sana dalarım.
Ben gitmem böyle olursa.
Ben sana gitmem.
Utanırım ben İsmail amcadan orada.
<laughs>
Utanırım, bu nasıl adam diyecek.
Çıkmam gerçekten bak Kadir bak sana da sordum bak özellikle.
sekiz ila on gün.
Yemin et.
Yemin etmem. Ama yazıyor, üstünde de yazıyor. Yani yemin edebilirim yazısını okuduktan sonra.
Yani ufak yazı yok hemen getir lan.
on beş santim uzaklıktan süpür sıkın diyor lan.
Bak bu iki santimden sıkıyor.
Aman koydum. Ben demedim ben sana bok bilmey dedim aman koydum.
Bak yemin ederim ne yazıyor bak. yedi ila on güne kadar kalıcılığını devam ettirir.
Diyor yedi gün on gün duracak şimdi bu.
Evet.
Aman kodumun çocuğu sen bunu evvel niye okumadın da şimdi okuyorsun?
Böyle bilgim yoktu.
Tam ben sana baştan bilgilen.
Vallahi yazıyor. Geçicidir diyor. yedi ila on gün sonra geçecek. E ben sana geçecek dedim.
Ben,
Yalan mı söyledim?
ben yedi gün şimdi on gün böyle mi duracağım?
Ne olacak üstüne sanki giyineceksin, geçeceksin, tişört giyeceksin.
Yavaş lan.
Ne bu? Isparta gülü mü?
Tamam fazla geriden püskürt diye adam seni ağzına sokuyor.
Yo, pantolona mı aktı?
<laughs>
Vallahi. Lan gıcık gıcık gülüyor yemin ediyorum orada tüylerim tiken tiken bir yumruk geçeceğim şimdi.
Tamam bitti, yeter ya.
Yeter ya.
Annem ne zaman gelir? Bir şey diyeyim mi?
Çıkar onu. Çıkar onu da çıkar.
Dur bir kazıyorum gibi düşün. İmkansız. Bir hafta böylesin.
Yemin et. Manyaklaşma vallahi yemin ediyorum bir hafta evden çıkam sen de dayağı yersin bir kere. Çıkma ama gerçekten. Gene lan be.
Sen var ya bir, adeta bir makinasın ha.
Ananı satayım ne lan bu?
Hı hı.
Diyor.
Ay anam.
Kemal. Seni kalbime yazdım.
Kafayı yiyik mi lan bu?
Vallahi bak sensin şu. Biliyor
Vallahi kalbinin üstüne yaptırdı seni almış.
Siz ne edersiniz lan?
Bak. Nasıl?
Ay anam bana gösterme.
Güzel mi?
Oraya git alın kayfanın yanına otur.
Hançer yarası bu, hançer bıçağı. Nasıl?
Lan niye çıkmasan hiç sen bu yaştan geri dengesiz mi?
Ya Mehmet yemin ediyorum vallahi bak söz verdi çıkıyor dedi. Çıkmazsa Mehmet boku yedi.
Nasıl ama hani yenilik getirdik, laiklik getirdik eve.
Ay oğlum çok yakışmış. Mutlu mu kendi?
Ne mutlu çıkıyor diye mutlu. Yemin ediyorum bak burada çıkmasın bunu dövmezse.
Vallahi billahi dengesizliğine gülüyor. Koca herife ya.
Dur.
Lan sen çocuk değilsin.
Hani biz modeliz, biz jüriyiz, o da model geliyor.
Evet. Ben, ben de şey diyeyim.
Şurada.
Dövme şov yapayım şimdi.
Aynen dövme şov.
Bak şimdi.
İsmail, benim adım İsmail Yıldırım İsmail, benim adım İsmail Yıldırım İsmail, benim adım
Git be dengesiz dengesiz hareket edip oturma. Aklını başına al, götüne bohça çocuk mu sen?
Çocuğun ne alakası var dövmenin? Kalbime yapıştırdım diye gene gevice ver diyor.
Anne baksana seni yaptı ama niye böyle yapıyorsun?
Bur
Göster lan.
Ben oğlum yapınca bir şey mi var, ne olacak?
Vallahi sen, vallahi sen.
Burada sevdiğim herkes var bak.
Müslüm Müslüm Gürses ben, Atatürk, canım anam, Bilal, Aşık Veysel, Abdü, Ejderha, Kurt, Türk bayrağı.
Sevdiğim her şey var.
Her şey var.
Han, hançer yok.
Hançer. Seni seviyorum yazdırdı buraya.
Lan oğlum sen çocuk mu Allah aşkına ya?
Bedel ödedim sen anasıya kadar. Ne bedeller ödedim.
Oğlum valla ben akıl sır erdiremedim.
Şimdi fotoğraf çekimleri yapacağız.
Lan oğlum bu şeye mi çıkacak bu?
Podyum.
Hemen de gaza getirip oturma.
İsmail Bey evet. İsmail Bey pozumuzu verelim efendim. Şöyle hafif ortalayalım ki şu şuraya <laughs> aynen evet.
Öyle buna mı uğraşıyorsun? Ay Allah.
Maşallah. Kasalım, iyice kasalım hocam. Dövmeler gözüksün.
İşte bu be! Rocky!
Allah Allah kottur kottur yürü öyle.
Nasıl?
Nasıl?
Allah senin aklından şüphe duyuyor.
Bence çok güzel.
Ha?
Oh my goodness man!
Ya, banyoya gidiyorum şimdi.
on gün.
Çıkmazsa bir yere gitme, kapıyı kilitliyor. Bekle. Beni bekle.
Ne Mehmet'in şeyiyle deli yaptırdı çıkacak dedi ha.
on
Vallahi yemin ediyorum bak çıkacak diyor. Ben öyle yaptırmıyorum bunu.
İsmail senin yaşın elli altmışa geliyor, sen çocuk değilsin, aklını başına al.
on gün sende bu.
Ben çıkıyor dedin günlük ben.
Oh my goodness man!
Ben yıkanıyorum geliyorum yıkanıyorum çıkmazsa tamam hadi.
Sen deli göt mü lan?
Şöyle.
İsmail sen çocuk mu?
Ne?
Nasıl anne?
Kırkından kere azala benzer.
Nasıl?
Ne kırkı elliyi geçti. Ta azmadıysa azmayacak demek ki. elliyi geçti.
Oğlum ben
<laughs>
Bence
kendi belliyse sen.
Tamam.
güzel oldu. Bence böyle takıl, silme.
Yok canım sen de mümkün mü?
Böyle geziyor öyle koyun içinde
Duşa
Sen manyak
gezmiyor.
gidiyorsun ha?
mı lan?
Duşa gidiyorsun ha?
Ee, geçeceğim.
Bence gitme.
Sen bunu şeyle sen sil.
Böyle emek çektirdiğine göre ben olsam.
Sana yapmayacağız mı?
Ne?
Ben su getir lan bir.
Dövme.
Ha.
Ver buna bir şey su getir.
Bana niye yapacağız oğlum? Ben manyak mıyım?
Diyor. Bu adam manyak mı?
De.
Çıkmıyor ki.
İyi göreceğiz.
Ulan ya yazık etmen lan.
Aa. Diye beni düşürme de kolonyaya düşüyor. Kaç para kolonya?
Sil bir.
Diyor sildik sıra parlıyor. Gerçi diyor. Evet yemin ediyorum. Oğlum sildik sıra parlıyor lan bu. Dur lan diğerimi sıyıracağım. Yemin ediyorum. Ana. Kız sildik sıra parlıyor vallahi çıkmayacak. Yemin ediyorum vallahi Mehmet dayağı yersin bak. Gerçek diyeyim bak.
Ulan ya yazık etmen çıkmayacaksa.
Kız kolonya kaç para şey. Ben düşürme de kolonya düşüyorum. Manyak lan bu.
Ne düşünce yaptırmayayım al.
Vallahi sen havadansın hava.
Havadan olan belli. Bana sarma. Öne kara şey silmeye bak. Havadan olan belli önünü her yan dövme yaptırmış da. Yengesi mi? Tahtası mı?
Silsene lan ne gülüyorsun?
Çıkmıyor. Bir duşa gir gel.
İyi Allah'ım ya Rabbim.
Denize götürün tuzla.
Deniz suyla çıkarım lan. Tuzlu suyla.
Getir denize götüren lan.
Ah denize gidelim. Harbi çıkmıyor lan.
Ya bunu üstüne kaç gün diye yazıyor ya.
Ay Allah'ım.
Bak okudun mu sen? He?
Bunu kalemine mi yaptınız?
Harbiden çıkmıyor.
Ne hal yaptınız lan bunu?
Ne kalem hava ya.
Sprey.
Sen de kalemle yapacak adam neydi? Göt var onu öyle kalemle yapacak. Resim yapacak.
Koca herif dururdum önlerine.
Üstüne ne yazıyor? Bakalım bir de öyle dur bakalım şey.
Harbi çıkmıyor.
Çıkmayın ne yapacağım? Çıkmayın göster. Çıkıyor mu? Ha.
Senin de araba mı? Dur!
Çıkıyor mu?
Ayağı sakat onu.
Çıkmıyor. Sakatsa sakat. Yarın doktora geçecek bile. Ha öyle gezin çıkmaysa. Yani yapıyorsa ben de onu yaparım.
Abi hırlı işiniz olsun lan.
Aman böyle çıkmaymış. Çıkar lan yorum. Çıkar. Lan. Vallahi yumruğu yersin yemin ediyorum bak.
Hemen evin içine.
Bak bakalım abi çıkıyor mu?
Bana ne yapar bana mı sor? Git lan! Git lan benim üstümden.
Kurbanlık belirle sen nasıl?
Eee. Çıkmaysa senden çıkmasın.
Ha sen yaptığını beğeneyim çocuğa.
O ben onu yaptı diye ama beni kandırdı bir güne çıkıyor çıkmaz o zaman soracağım ben buna.
Sana ne var? İstiyorsan sırt keyde git, yelek keyde git kendine.
Eee, Sirkeyi de git.
Harita abi denizde bile
Aha kurumadan çıkıyor şurada kurumaya. Bir duşa gir sıcak suyla şu nemlensin boya. Akar zaten sabunla.
Bence gidin deniz ıslan gel.
Akşam akşam beni uğraştırıyorsun ya.
Aynen de dalga geçiyor şuna bak, deniz ıslan gelin diye. Tulum mu bu?
Basacaksın sopayı.
Sen bir suyu.
Ya.
Basacaksın sopayı vallahi.
Koca herif gitti işe ya.
Bana ayak uydurmuş da.
Gel Mehmet bir de lan oyuna gel.
Sen Mehmet'in lafıyla ne yapıyorsun İsmail, farkında mısın? Bir tane dene bir her yanını yaptırası ya.
Kankam özür dilerim.
Geç Mehmet ya.
Çıkacak vallahi çıkacak. Vallahi çıkacak.
Deneyeceğim. Gidin ya ben şöyle şeyimi de çekeceğiz ya.
Tamam tamam hadi.
Allah Allah.
Ne oldu lan?
Çıkma lan bu. Gülme lan. Vallahi söylerim bak. Çıkma. Şuna bak ya.
Bakan mı bakan mı?
Hı?
<laughs> Hiçbiri çıkmamış.
Çıkma çabuk.
Ne yapacağız ne?
Bir şey bul gel. Kolonya bir şey bul gel. Araştırmayla çıkıyorsa.
Alkolle. <laughs> Bakan ben bir, bir daha bakalım. <laughs>
Ulan çıkıyor lan. Bana geliyor.
Kankam.
Gülme lan yarak gibi.
Çok güzel oldu gel. Tamam bitirelim bitirelim gel.
At oğlum diye yani lan.
Mış mı?
Çıkmamış. Bakıyor orada kafasını çıkarmış.
Ne var? İsmail ceket giy gel ceket. Evet diye yaptı öyle çıkmayacağını biliyordum orada.
Çıkacak anne. Alkol rakı getireceksin şimdi sen bize. Rakıyı dökeceğiz üstüne çıkacak.
Rakı getirip de ben gazino mu çalıştırıyor?
Al gel otuz beşlik rakıyı al gel.
Geçten geçsiz konuşma be.
Yürü, hem kafamız güzel olacak bugün. Hem içeceğiz hem de babamı temizleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Yalan yalan konuştuğu kelimeye ya. İsmail bak be.
Doğru ya ya sen de.
Akıl var, mantık var.
Ah aman ah sen.
Bir tane yaptırırsın, iki tane yaptırırsın, bir tane harita bu. Vücudun her yakasını niye yaptırıyor?
Bir daha bir daha Mehmet'e inanmayayım zaten böyle şeylerine.
İnandığına yanarım ben zaten.
Oğlum yalakası ya.
Sürt, keçe sürter gibi sürt.
O kalsın olmazsa.
Şu mu?
Ha.
<laughs> Vallahi sevmiş.
Elleme lan her yanı kalsın, elleme vallahi.
Dursun baba biraz.
Hı.
Biraz dursun.
Elleme lan. Dursun elleme bir.
Çıkar.
Dursa ne olacak ya?
Bir ay gelsin elleme.
Dur böyle bir takıl gez.
Yazı çıkarsın.
Olur mu ya? Git
Ya, yazı
Değil mi?
manyaklaşma ya böyle.
çıkar.
Yazı çıkaralım.
Geç şuraya sil şunu ya. Ne yaz ya?
Güzel duruyor arkadaşlar. Güzel durmuyor mu?
Yazla ne alakası var?
Bana o yirmi yaş atılmış.
Ya şunu çıkar ya.
Gençleştirdi değil mi?
Ee, çok gençleştirmiş.
Çıkmıyor baba, uğraşacağız.
Kız dövmeyle gençleşme bu, bu da var ya langır lingir konuşuyor ya.
Bari bir iki gün sonra uğraşalım.
Ya ama ben var ya bak duş alacak çıkar da sil git.
Ne? Çamaşır suyunu ısla.
Ne?
Ne bu asit yakacağız mı adamı?
Ya çamaşır akıl veriyor la.
Ne dalga geçiyor vallahi ne? Dalga geçiyor.
Değil değil. Eşeğin aklı var ya karpuz kaba getiriyor.
Çamaşırlarını al gel. Çamaşır suyunu dök. Otur dileğin için.
Hadi uğraş sürtene şunu lan etme ne langır lingir konuşuyorsun ya.
Patates çuvalı getir bir tane patates çuvalı. Vallahi ver sürt.
Keseleyeme.
Allah akıl versin bir şey demeyin İsmail.
Sen niye duruyorsun sen?
Çıkmıyor oğlum bak yardık gittik çıkmıyor.
Ah İsmail ağa, ta sen akıllanırsın da tavşan dereye atlar.
Seni siliyorum kız. Buradan da siliyorum, kalbimden de siliyorum seni. Siliyorum seni. Amına koydum.
Yazdığına yanarız zaten.
Seni ben yardım eder dedim. Sen...
Yardım edip de pazarda patates çuvalım getirin, ne yardım edeceğim? Vallahi istersen sabaha kadar sürt elimi değerisi.
Yoktur. Yoktur.
Bak oraya ileğine otur da oraya çamaşır suyu döken de ıslayan.
Nasıl dalga geçiyor lan?
Kız yardım etsene bana bir de sen sil kız bir. Çıkıyor bakın çıktı birinin ya.
Patates çuvalıyla sürtme mi?
Ben sen sürttün niye çıkma Mehmet?
Zımpara getirin. Arkadaşlar uzun zaman sonra geldi video ama gerçekten eğlenceliydi. Lütfen uzun zaman sonra gelişimizin şerefine en fazla like aldığımız video olsun. Videoyu beğenin. En önemlisi beğenin. Lütfen çok izlenmemizi, bir yerlere gelmemizi istiyorsanız, bu aileyi gördüğünüzde mutlu oluyorsanız videoyu beğenin. Kanala abone olun. <laughs> Allah'a emanet olun. Babam son sözlerin.
Sözüm yok.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İsmail amcanla gene dövme yapmasın isten çocuklarına.
<laughs>
Yapsın. Hadi sizi seviyorum.
yüz bin like'a yüz bin like'a babamı komple bu spreylerle simsiyah yapacağız.
Yarrağımı yaparsın.
Baştan aşağı.
Amına koydum sen.
<laughs>
Yarrak yaparsın.
Yemin ederim ikna edeceğiz, yapacağız.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Önün arkasını dövme yaptıracağız.
Evet lan sürter gibi sürt lan.
Çıkmıyor abi. Sıcak suyla gideceksin, duş alacaksın, bekleyeceksin.
Sürter gibi sür. Ben bir tanesini çıkardım bak.
Yarın da denize gideceğiz.
Bir tanesini çıkardım ben bir tane. Ha.
Çıkmıyor, ben öyle sürtüyorum. Al yarın da denize gideceğiz. Bu kadar çıkıyor.
Nasıl yarın denize geçeceğim? Ben böyle denize mi gireceğim?
Tuzlu suyla sürteceğiz, kumla.
Niye tülden bir şey giyersin?
Dantelli değil mi? <laughs>
Tülden bir şey giyersin hele alırız ya.
Vallahi masayı ters çevirir ha.
Oo, o kadar değil, uzun değil ha.
Hop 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 hop, temas yok.
Ağırlığını bil.
Bela ben ağırlığımı biliyorum.
Biz mi yaptık?
Ben ağırlığımı biliyorum. Ha.
Yaptırmayı elini mi bağladılar?
Ters çevirir şimdi masayı.
Kendin çocuğun sanıyor.
Lan yumruğu yiyeceksin gerçek değil mi? Bak vallahi vuracağım şimdi ha. Yemin ediyorum bak vuracağım. Bir veririm vallahi tersine.
İsmail o. Çocuğa çatma.
Tamam tamam tamam.
Sinirini başka yerde al.
Oh, karnım ağrıdı vallahi iyice.
Git lan çamaşır suyu dök çuvalın birine.
Hakikatli dövmeymiş lan harbiden.
Mehmet'im aşağıda varil var varil.
Anan
İçine oturdu mu da yumuşasın.
ben bilsem bunu iki tane yapıştırdım. Bir hurama bir hurama bir de ortaya yapıştırdım. Tamam yapıştırdım yapıştırdım.
Bir tane değil, iki tane değil, on tane şey yaptırmıştı. Kaşınıyor kendi.
Kız sen de bir. Sen de sus bir. Bir şeye faydan yok oradan. Anca var cır cır böcek cır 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 ediyorsun orada ya. Bura gel de bir tane de sen sil kız. Eline mi yapışacak?
Deli değil, kafayı yemedi.
Püle.